Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir ormanlık bir alandayız. Sizlere böyle etrafı göstermek istiyorum. Durun, olabildiğince insan çekmeyin. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel bir video ile karşınızdayım. Size böyle bir video çekmek istedim, yayınlamak istedim. Bu şekilde arkadaşlar gayet çok temiz bir videodayız. Bu şekilde arkadaşlar, eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar bunları yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar durun. Siz de bunu yapmak istiyorsanız gerçekten güzeldir. Bu şekilde buradan ormanların doğasını dinleyebiliriz. Güzel bir yürüyüş parkı oluyor. Aslında bir de ayrıca bu işleri yaparken her zaman videomuzu çalışıyoruz. Ha bakın kediler var pisi. Evet. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Böyle güzel ormanları gösteriyorum sizlere. Ha bakın sizlere böyle dolaşsak olur mu bir? Oh. Ağaçlık bir yer var. Bu şekilde arkadaşlar böyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok rahatlatıcı bir video. Böyle ormanların bölgeleri var. Böyle bu şekilde böyle her yeri göstermiş oluyoruz. Buradan ağaçlar gerçekten çok temiz. Bu şekilde işte sizlere bunları gösteriyoruz. Buradan evet arkadaşlar, o zaman hoşça kalın, sizlere görüşürüz, bay bay.